Aşkının Lezzet Mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere sarılı burma ya da burma tatlısı da diyebiliriz tarifini paylaşacağım. İsterseniz hemen yapımına geçelim. Kabımızın içerisine bir çay bardağı erittiğimiz tereyağını alalım. 2 çay bardağı su. Bardak ölçülerimiz aynı olması gerekiyor arkadaşlar. 1 adet yumurta, 2 yemek kaşığı yoğurt, 2 yemek kaşığı sirke, yarım paket kabartma tozu, yarım çay kaşığı tuz ilave edip hepsini şöyle bir çırpalım. Unumuzu içerisine yavaş yavaş ilave edip hamurumuzu yoğuralım. Hamurumuzu yoğurduk arkadaşlar. Bu esnadan sonra artık un koymuyoruz. Klasik kahve fincanıyla sıvı yağımız var. Sıvı yağımızdan hamurumuza azar azar ilave edip hamurumuzu yoğuralım. Püf noktalarından bir tanesi arkadaşlar. Gerçekten çok güzel bir hamur oluyor. Fincanımızdaki son sıvı yağımızı da hamurumuza ilave edip hamurumuzu yoğuralım tekrardan. Sıvı yağımızı hamurumuza iyice yedirelim. Bir fincan, klasik bir fincan dediğim gibi sıvı yağ kullandım arkadaşlar. Hamurumuzun püf noktalarından bir tanesi de hamurumuzun güzel bir kıvam alması yoğurarak.
Gördüğünüz gibi çok kıvamı güzel oldu arkadaşlar. Hamurumuzu yoğurduk arkadaşlar. Sakız gibi bir kıvamı oldu. Hamurumuzu 2 saat kadar dinlendirelim. Baklava hamurumuzu dinlendirdik arkadaşlar. 2 saat dinlendirdim ben. Daha fazla da dinlendirebilirsiniz. Baklava hamurunu ne kadar dinlendirirseniz hem o kadar güzel olur hem de kolay açılır. Arkadaşlar bezelerimizi yaptık. Üzerini kapatıp 10-15 dakika daha dinlendirelim. Bezelerimiz dinlendi. Tezgahımıza nişasta dökelim. Üzerine de nişasta döküp hamurumuzu açalım. Bu esnada nişastanızı biraz fazla dökebilirsiniz arkadaşlar. Sonradan daha dökmeye gerek kalmayacak. Gördüğünüz gibi çok kolay açılıyor. Arkadaşlar yufkamızı açtık. Gördüğünüz gibi incecik oldu. Şöyle ince olduğunu göstermek için altına kitap koydum. Gösteriyorum size. Gördüğünüz gibi arkadaşlar incecik bir yufka açtık. Masamızın üstüne serelim yufkamızı. Cevizimizden dökelim. Şu ucundan birazcık kesmek istiyorum ben. Sararken daha düzgün olsun diye arkadaşlar. Bu şekilde yapalım. Oklavamızla koyup kıvıralım.
İki tarafından tutup içeri doğru büzdürelim hamurumuzu. Bu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi harika oldu. Ve tepsimizi alalım. Tepsimizi bu şekilde yerleştirelim. Birazcık bu şekilde açarak yerleştirelim. Burmalarımızın üzerine sıvı yağımızı gezdirelim. Burmamızı 150 derecede pişirelim. Tatlımızın şerbeti için 3 bardak toz şekerimizi tenceremize alalım. 4 su bardağı suyu ilave edelim. Ve bir dilim limon atıp içerisine şerbetimizi kaynatalım. Arkadaşlar, sarılı burmamızı fırından çıkardık, soğuttuk. Şerbetimizi de soğuttuk. İkisi soğuk döküldüğü zaman daha güzel sonuçlar elde edersiniz. Daha çıtır çıtır olmasını istiyorsanız hem tatlınızın hem de şerbetinizin soğuk olması gerekiyor. Şerbetimizi tatlımızın üzerine her tarafına eşit bir şekilde dökelim. Burma tatlımız şerbetini çekti. Tabağımıza aldık arkadaşlar. Bir de benim tarifimle deneyin. Gerçekten çok güzel bir tarif oluyor. Çok hafif, yemesi çok lezzetli. Denemenizi tavsiye ediyorum. Kanalıma abone olmayı, videolarımı izleyip beğeni yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Afiyet olsun. Hoşça kalın.